bin dokuz yüz altmış yedi Pontiac G T O dediğin şey, otomotiv tarihinde bir makinenin nasıl kült olurum diye sormadan direkt kült olduğu anlardan biridir. Bu araba bir mühendislik çalışması değil, dümdüz bir güç gösterisi. Hacimle, benzinle ve mekanik öfkeyle yazılmış bir kas kitabıdır. Kaputun altında dört yüz kübik inç yani altı nokta altı litrelik bir V sekiz var. Ama bu rakam bile G T O'nun karakterini anlatmaya yetmiyor. Çünkü o dönem mühendislik masa başında değil, manifolddan içeri giren havanın gürültüsünde yapılıyordu. Ram Air paketi öyle bir fikirdi ki bugün turbo beslemeyi öven herkesin aklına küfreder gibi. Hava filtresinden geçen her nefes adeta motoru gaza getiriyor. Daha fazla hava, daha fazla yakıt, daha fazla öfke formülü bu kadar kaba ve bu kadar güzel olamazdı. G T O'nun olayı hızdan çok tutumdur. Gaz açtığında araba ileri gitmez. Adeta dünya geri geri gelir. Direksiyonla kavga edersiniz. Frenle pazarlık yaparsınız. Süspansiyonla anlaşmaya çalışırsınız. Ama sonunda sizi büyüleyen şey bu makinenin mühendislik eksiklerini karaktere çevirmesi olur. bin dokuz yüz altmış yedi G T O elektronik desteklerin, sensörlerin, beyinlerin, D P F'lerin veya beyin kutularının olmadığı dönemin saf otomotiv D N A'sının canlı bir fosili gibi. Hiçbir filtre yok, hiçbir yumuşatma yok. Sadece çiğ güç. Ve bu çiğ güç öyle bir karizma yaratıyor ki arabayı çalıştırdığında egzozdan çıkan ses değil, sanki Detroit'in bütün sanayi tarihi tek bir hortumuyla sıkıştırılıyor. İşte G T O'yu efsane yapan da bu. Mühendisliğin zarafetle değil, içgüdüyle yapıldığı bir çağın son temsilcilerinden birisi olması. Bugün bu arabaya baktığınızda gördüğünüz şey eski bir Amerikan kası değil. Benzinle çalışan bir manifestodur. bin dokuz yüz altmış yedi Pontiac G T O otomotiv dünyasında gücü anlamak için hissetmen yeter diyen bir makinedir.